Yunan vekilin SİHA paniği. Türkler etrafımızı sardı. Naval News'ten dikkat çeken analiz. Türkiye, NATO'nun Karadeniz'deki tek denizaltı gücü. İsmail Demir müjdeleri ardı ardına verdi. Lübnanlı bir genç Selçuk Bayraktar'ın izinden gidiyor. Aliyev'den Ermenistan'a gözdağı. Faşizm yükselirse yok ederiz. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Yunan vekil: Türkler etrafımızı sardı. Türk SİHA'larını vurmamız şart. Yunanistan'dan peş peşe SİHA açıklamaları gelmeye devam ediyor. Yunan milletvekili Kyriakos Losif Velopoulos, katıldığı bir televizyon programında Türkiye'nin Balkanlardaki yürüttüğü diplomasiyi tehdit olarak nitelendirerek tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hamleleriyle Türkiye'nin Yunanistan'ı sardığını belirten Yunan vekil, Türkler etrafımızı sardı. Ege'de Bayraktar SİHA'lar uçuyor. Fransa'dan 200 Rafale savaş uçağı alsak ne olacak? Türkler 400 SİHA'yı kaldırdığında radarımız bunlarla dolacak. Üstense Türk savaş uçakları rahatça geçecek. Bunun farkına varmalıyız açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Balkanlardaki adımlarına dikkat çeken Yunan vekil, Türkler etrafımızı sardı, Kapsavalis Bey. Kuşatıldık. Kimse anlayamıyor mu? Hala son Türk yiyici Bay Dendias'ımız var diye kendimizi kandırıyoruz. İnanılmaz olaylar oluyor, Kapsavalis Bey. Gerçekten endişelenmeye başladım. 200 Rafale alsak bile gelecek için endişeleniyorum. Bir örnek vereceğim. Diyelim ki Yunanistan'ın 200 Rafale'i var ve Türkiye'nin de 400 Bayraktar'ı var. Sonra diyelim ki onları Ege'ye seferber ettiler. Bu bizim savaş uçaklarımızın radarında 400 sinyal demek açıklamasında bulundu. Türkiye'nin SİHA'larının vurulmasının şart olduğunu söyleyen Yunan vekil, ayrıca şunu da söylemek isterim ki, bir ara Ege üzerinde Türklerin SİHA'larını düşürmemiz gerekiyor. Türk SİHA'larının Ege üzerinde uçmasına izin veremeyiz. Savaş uçaklarını vurmak işin içinde insan hayatı olduğu için zor ama İHA dediğiniz şey sadece makine. Bu yüzden Türklerin Ege'deki provokasyonlarını bitirmek için SİHA'larını vurmamız şart ifadesini kullandı. Naval News: Türkiye, NATO'nun Karadeniz'deki tek denizaltı gücüdür. Ancak Rusya ile savaşa girmek istemez. Ukrayna ile Rusya, kapalı kapılar ardında NATO ve Rusya arasındaki gerilim her geçen gün artıyor. Her iki tarafın da sözleri ve hareketleri bir çatışma olasılığını artırıyor. Bir asrı aşkın süredir ilk kez Karadeniz'de şiddetli çatışmalar yaşanıyorken en acil soru ortaya çıkıyor. Ukrayna direnebilir mi? Naval News'te yayınlanan bir makalede bu soruya cevap arandı. Türkiye, NATO'nun Karadeniz'deki tek denizaltı gücüdür ifadeleri kullanılan analizde, ancak buna rağmen Türkiye'nin Rusya ile savaşa girmek istemeyeceği, Rusya'nın olası bir çatışmada Karadeniz'e hakim olacağı yorumu yapıldı. Analizde şu ifadeler kullanıldı. Bölgesel çatışmalara ve sınırlar boyunca artan askerileşmeye çok dikkat edilirken, denizdeki durum nadiren vurgulanıyor. Rusya, Kırım ve Doğu Ukrayna'yı çevreleyen denizler, özellikle Azak Denizi ve Kerç Boğazı üzerindeki kontrolünü artırmaya çalıştı.
Filonun bu kontrolü ve büyümesi hem Ukrayna deniz harekatı hem de ticari gemiler için çeşitli engeller yaratmaktadır. Kriz tam teşekküllü bir savaşa dönüşürse Rusya'nın Karadeniz filosu büyük olasılıkla bölgeyi ablukaya alacak ve Ukrayna donanma varlıkları Rusya'nın varlığına karşı gelirse Karadeniz bir yüzyıldaki ilk gerçek sıcak temasını görecek. Bununla birlikte Ukrayna donanması Rus filosuna karşı koyabilecek mi? Mevcut donanmaların hacmi, silahlanması, deneyimi ve eğitim düzeyi açısından Ukrayna için tablo iç karartıcı görünüyor. Ukrayna nispeten küçük bir deniz gücüne sahiptir. Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını kazandıktan sonra Karadeniz filosunun tahsisi konusunda Rusya ile görüş ayrılığına rağmen ihtiyaç ve amaçlarına uygun olarak mütevazı bir deniz kuvvetini elinde tuttu. Ancak Rusya 2014'te Kırım'ı ihlak ettiğinde Ukrayna deniz gücünün önemli bir bölümünü kaybetti. Çünkü Ukrayna donanmasının üslerinin çoğunluğu ve personelinin büyük bir kısmı Kırım'da konuşlanmıştı. Rusya, Ukrayna deniz gücünün %75'inin, helikopterlerinin büyük çoğunluğunun ve ülkenin gemi onarım yeteneklerinin büyük çoğunluğunun kontrolünü ele geçirdi. Ukrayna donanması bugün biri fırkateyn, diğerleri küçük muharip ve çıkarma gemileri olan 15 gemiden oluşuyor. Ülkenin tek fırkateyni sınırlı silahlarla donatılmış ve gemi savar füzeleri yok. Ülkenin denizaltı karşıtı savaş yetenekleri, önemli deniz havacılığı yeteneğinin eksikliğinin bir sonucu olarak zarar görüyor. İlk şokun ardından Ukrayna, yaralarını iyileştirmeyi hedefleyen birkaç tedarik programı başlattı. Sonuç olarak 280 kilometre menzile sahip kara tabanlı Neptün gemisavar füzelerini konuşlandırarak sınırlı deniz yetenekleri elde etti. Türk yapımı TB2 Bayraktar silahlı İHA'ların tedarik edilmesiyle Ukrayna donanmasının gözetleme ve küçük taarruz kapasitesi artırıldı. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık ve diğer NATO müttefikleri Ukrayna'ya donanmasının yanı sıra kara ve özel harekat birliklerini yeniden inşasında yardım etmeyi amaçlıyor. ABD 4 adet ikinci el ada sınıfı devriye botu göndermenin yanı sıra ülkeye bir filo sağlamak için 16 adede kadar MK-6 devriye botunun satışını onayladı. İngiltere şu anda Ukrayna'ya donatılmakta olan iki Sandon sınıfı mayın avcısı sağlıyor ve Babcock 8 füze botu inşa ediyor. Tip 31 fırkateynlerinin satın alınması konusunda bazı tartışmalar oldu. Ancak projenin ilerleyişi belirsizliğini koruyor. Fransız OSEA Tersanesi şu anda Ukrayna için 20 OSEA FPB 98 MKI inşa ediyor. Aralık 2021'de Ukrayna ve Danimarka, Danimarka gemi tasarımı ve teknolojisi için bir anlaşma imzaladı. Türk Deniz Tersanesi Ukrayna için ada sınıfı bir korvet inşa ediyor ve ilk belki iki korvetin 2023'te hizmete girmesi planlanıyor. Ukrayna donanması teslimattan sonra düşük seviyede de olsa ASW kabiliyetine sahip olacak. Ukrayna NATO üyeliği için umut verici bir adaydır. Ancak henüz resmi bir başvuruda bulunmamıştır. NATO veya ABD'nin Ukrayna'yı Rusya'ya karşı güçlendirmesi beklenirken, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, bir çatışma çıkması durumunda Ukrayna'nın henüz bir NATO müttefiki olmadığı için NATO'nun askeri faaliyete dahil olmayacağını belirtti. Stoltenberg'in askeri takviye için kapıyı kapatmasına rağmen NATO müttefiklerinin Rusya'nın Ukrayna ve çevresinde askeri yığınağına devam ederken caydırıcılığını ve savunmasını güçlendirmek için Doğu Avrupa'daki NATO konuşlandırmalarına ek gemiler ve savaş uçakları gönderdiğini ve güçlerini beklemeye aldıklarını duyurdu. Ancak Karadeniz tarafında tablo biraz daha karanlık. NATO Karadeniz'e müdahale etmeye karar verse bile bir engelle karşılaşacaktır. Boğazlardan geçiş rejimini düzenleyen Montreux Sözleşmesi, gemilerin maksimum tonajını 40 bin tonla sınırlandırmaktadır. Bu da 3-4 destroyer ve 1-2 fırkateyn, yüzey varlıklarının özellikle Rusya'nın Karadeniz kıyısındaki Bal Bastion füze bataryaları ve su altında geliştirilmiş kilo sınıfı denizaltılarla güçlendirilmiş Karadeniz'deki Rus erişimi engelleme, alan reddi bölgesine girmesi olası değildir. NATO, denizaltıların bu bölgeye girmesini şart koşuyor. Ancak Montreux Sözleşmesi, kıyıdaş olmayan devletlerin Karadeniz'de denizaltı konuşlandırılmasını yasaklıyor. Türkiye, NATO'nun Karadeniz'deki tek denizaltı gücüdür. Ancak Rusya ile bir sualtı savaşına girmek istemeyecektir. NATO o sırada saldırganlığa müdahale etme niyetinde değildir. Ancak tutumunu değiştirse bile Karadeniz, NATO varlıkları için girilmez bir bölge olacaktır. İsmail Demir'den müjde üstüne müjde. Sungur envantere giriyor, Hürjet hangardan çıkıyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Havelsan'da yapılan 2021 değerlendirme ve 2022 hedefler toplantısında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Burada konuşan İsmail Demir, 2022 yılının da geçmişte başlayan projelerin tamamlandığı bir yıl olmasının yanında yeni sistemlerin güvenlik güçlerine teslim edildiği, ihtiyaçlara göre yeni projelerin başlayacağı bir yıl olacağını belirterek, özgün helikopterimiz Gökbey'in ilk teslimatlarını Jandarma Genel Komutanlığı'na gerçekleştireceğiz. Jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet hangardan çıkacak ve yer testleri başlayacak. Mini İHA D sistemleri ve mühimmat bırakan mini İHA Boygalar ilk kez kullanıma girecek. Kısa pistli gemilere iniş kalkış yapabilecek Bayraktar TB3 SİHA ilk uçuşunu yapacak. Son A400M uçağının teslimatı yapılarak 10 uçaklık A400M filomuz tamamlanacak dedi. Hava Hava Füzesi Göktuğ projesi kapsamında Bozdoğan görüş içi füzeler ve Gökdoğan görüş ötesi füzelerin ilk teslimatlarını yapacaklarını belirten Demir, şunları kaydetti. Gökdeniz Yakın Hava Savunma Sistemi ilk kez İstanbul Fırkateyn'ine entegre edilecek. Sungur Portatif Hava Savunma Füzelerinin ilk teslimatlarını gerçekleştireceğiz. Karaok füzemiz ilk kez envantere girecek.
Pars 6x6 mayına karşı korumalı araçların ve zırhlı amfibi hücum aracı ZA'nın ilk teslimatını yapacağız. Modernize edilmiş ve insansız silah kulesi entegre edilmiş ilk zırhlı muharebe aracı ZMA'yı teslim edeceğiz. M60T tanklarındaki atış kontrol sistemlerinin yerli ve milli Volkan M sistemiyle yenilenmesine başlayacağız. Çeşitli sınıflarda muhtelif tip ve özelliklerde yeni insansız kara araçlarının geliştirme ve teslimatlarını yapacağız. Lübnanlı genç, ülkemin Selçuk Bayraktar'ı olmak istiyorum. Lübnan'daki Trablusşam Bilim Enstitüsü Elektromekanik Bölümü öğrencisi Bilal Yagi, kendisine örnek aldığı Selçuk Bayraktar'la tanışmak ve İHA teknolojisi alanında önemli işler başarmak istediğini belirtti. Lübnan'ın kuzeyindeki yarım milyon nüfuslu Trablusşam kentine bağlı küçük bir köyde yaşayan ve 8 çocuklu bir ailenin oğlu olan Yagi, küçük yaştan itibaren teknolojiye merak sardığını ifade etti. Portakal ve zeytin ağaçlarıyla çevrili köyünde konuşan Yagi, Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ın 17 yaşındayken ilk İHA uçurma denemesi videosunu izlediğinde ve Azerbaycan toprağı Karabağ'ın işgalden kurtarılmasında Bayraktar SİHA'ların oynadığı belirleyici rolden çok etkilendiğini söyledi. Azerbaycan ve Ermenistan arasında Eylül 2020'de başlayan Karabağ Savaşı'ndan görüntüleri de izlediğini ifade eden Yagi, şöyle devam etti. O esnada Türkiye'deki Selçuk Bayraktar'ın ilk İHA projesi için çektiği görüntüye rastladım. Kendisinin de başlangıçta küçük bir uçakla işe başladığını fark ettim. Bayraktar bugün maşallah tüm dünyada meşhur ve tanınan biri. Ben de onun bu fikrini ve projeye küçük bir İHA ile başlamasını kendime örnek aldım. Bununla birlikte küçük İHA'ların geliştirilmesi konusunda Lübnan'dan destek bulamadığını ifade eden Yagi, ancak yine pes etmedim. Küçük ve ucuz bir İHA aldım ve onu Bayraktar uçak modeline benzetmeye çalıştım. Daha sonra aynı fikirle yola çıkarak küçük insansız bot modelini geliştirdim. Suda sorunsuz çalışan bir bot modelini başarılı bir şekilde test ettim. Çok şükür hem İHA hem de bot İHA'sının geliştirilmesinde başarılı oldum, dedi. Bu konuda Türkiye'nin kendisine yardım etmesi veya projelerini tamamlamak için fon sağlaması temennisinde bulunan Yagi, İnşallah Lübnan'ın Selçuk Bayraktarı olurum. Sonuçta her şey imkanlara bağlı. Burada imkanlarımız yok. İnşallah Türkiye benim sesimi duyar ifadesini kullandı. Aliyev, Ermenistan faşizmi yükselirse oracıkta yok ederiz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, 2. Karabağ Savaşı'nda Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin füzeli saldırısına uğrayan Gence'de füzenin düştüğü yere inşa edilecek Gence Anıt Kompleksi'nin temelini attı. Temel atma töreninden sonra açıklamalarda bulunan Aliyev, Ermenilerin kendi yalanlarının kurbanı olduğunu ifade etti. Aliyev, balistik füzelerin yörüngesi büyük güçler tarafından takip ediliyor ve herkes Ermenistan ordusunun şehrin savaş bölgesinden uzak, gece saatlerinde sivillerin yaşadığı bir kenti, yerleşim bölgesine kasıtlı olarak ateş açtığını gördü.
Elbette bu bir savaş suçudur ve dünya tarafından bir savaş suçu olarak kabul edilmelidir. Azerbaycan ordusu savaş sırasında bu tür suçları işlemedi. Biz onurlu bir şekilde savaştık. Savaş alanında düşmana karşılık verdik. Gence ve diğer şehirler Mingeçevir, Berde, Teter, Goranboy, Ağdam ili, Fuzuli ili, Naftalan kenti bombalandığında savaş alanında intikam alacağımızı söyledim. Ermenilerin aksine biz asla savaş suçu işlemeyeceğiz diye konuştu. Biz sadece topraklarımızı kurtarmakla kalmadık. Bölgeyi, Güney Kafkasya'yı da bu vahşi güçlerden temizledik. Tekrar ediyorum, şimdi onlar boynu bükük bir şekilde yaşıyorlar. Ama kimse bir daha baş kaldırmayacaklarını garanti edemez. Bölgemizde Ermeni faşizmin yükselmesine asla izin vermeyeceğiz. Ermenistan'ın tekrar Azerbaycan için potansiyel bir tehdit haline gelmesine asla izin veremeyiz. Eğer görürsek orada yok ederiz. Bunu herkes bilmeli, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.